Abi bozuğun var mı ya?
Harun, bize sinyal çekmenin inceliklerini söyler misin?
Dünya güzeldir abi.
Nasıl bir şeydir sinyal?
Ya dur abi ya.
Gel Harun, bak bir şey diyeceğim. Kaç senedir sokaklardasın? Sene bin dokuz yüz otuz.
Abi dur ya.
Gel oğlum, adam akıllı. Kaç senedir sokaklardasın?
Sıkıntı oluyor abi. Sıkıntı oluyor abi.
Vallahi bilmiyorum. Şu anda televizyondasın. Aha. Harun televizyonda.
Hayır abi görüşürüz. Beni seviyorum. Allah kimseyi düşürmesin sokaklara.
Bir gelsen Harun. Sokaklarımızın en tehlikeli yanlarını söyle.
Tehlike bizim soyadımız abi, anladın mı?
Tamam, bize sokakların en tehlikeli yanını söyle. Sokakların en tehlikeli yanı nedir?
Abi arkadaş arkadaş satıyor ya.
Arkadaş arkadaşı satıyor. Peki güzel kardeşim, sokaklarda başına gelen en tehlikeli şey nedir?
İpneliktir abi. Göt veren değil.
İp... Bak bir şey diyeceğim. Bir dinle beni.
Yüzüne söylüyorum abi.
Bir saniye beni dinle. Kamerada çünkü ufak çocuklar var. Bir saniye elinde tut onu, çekme ya da cebine koy. Şimdi sokaklarda kaç senedir dışarıdasın? Bana onu söyle sayıyla.
Abi.
Biraz yakın gel.
Biz bilmiyor musun abi ya?
Kardeşim ben biliyorum da insanlar bilmiyor. Seni tanımak istiyorlar. Harun kimdir? Bu yakışıklı çocuk kim diyorlar.
Ya abi.
Kaç yıldır dışarıdasın?
Boş ver abi.
Kaç yıldır dışarıdasın?
Tanıyan tanıyor abi.
Tamam bebeğim, kaç yıldır dışarıdasın? Oğlum kaç senedir sokakta kalıyorsun? I Q'nun yerinde mi?
Sen diyor abi.
Bence on sekiz on dokuz. Değil mi?
Sen daha iyi biliyorsun işte.
Ya oğlum bana ne soruyorsun? Ben sana soruyorum.
İşte sen daha iyi.
Kaç? Tamam, kaç kardeşsin? Hadi mantıklı sorular sorayım. Kaç kardeşsin?
Abi üç kardeşiz de.
Üç kardeşsin. Memleket Hatay.
Hatay abi.
İstanbul'da kaç senedir doğma büyüme mi İstanbul yoksa memleket Hatay? Hatay'da mı doğdun da İstanbul'a sonradan mı geldin?
Hatay'da doğdum, buraya geldim abi.
Kaç yaşındaydın geldiğinde?
iki üç yaşındayım.
iki üç yaşındaydın. Peki Harun, sence bir insan neden sokakta kalır? Biraz yaklaş bebeğim.
Kalıyor işte abi ya.
Neden?
Kalıyor işte. Paralar var abi.
Ama neden?
Abi Allah'a emanet.
Allah'a emanet Harun, ben sana var ya hiçbir şey demiyorum.
Seni seviyorum abi.
Ben de seni seviyorum. Gel buraya bari bize bir türkü söyle öyle git.
Ne söyleyeyim abi? Senin o gözün var ya.
Burası. <laughs> Aynen, gel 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 gel.
Her şeyi bitirir.
Aynen.
Ya abi ne diyor? Hadi görüşürüz abi.
Ulan Harun. Harun keyfin bugün yerinde değil ama seni bir gün fena yakalayacağım oğlum.
Bir tanesini abi.
Seni var ya bir gün fena yakalayacağım.
Efendim abi.
Seni bir gün fena yakalayacağım. Al tiner içme, kahve iç gel. Al sana bak.
Afiyet olsun abi. Yok ben karnım aç, karnım abi.
Oğlum gel lan gel. Lan yirmi sekiz, lan yirmi sekiz lira para verdim, gel buraya.
Karnım aç, karnım.
Lan gel buraya.
Abi karnım aç, midem almaz.
Karnım aç. Senin ben yoluna tüküreyim Harun.
Vallahi karnım aç.
Sinyalde kaç, kaç para yaptın, gel buraya.
Hayır.
Gel buraya.
Yemin ediyorum daha hiç para.
Gel buraya, kaç para yaptın?
Allah çarpsın daha.
Delikanlı gibi kaç para yaptın? Cebinde hiç para yoksa sana bir tane lahmacun ısmarlayacağım.
Daha çıkmadım. Var abi param.
Ama hiç para yoksa ısmarlayacağım.
Var abi param.
Ne kadar var?
Var işte biraz.
Kaç para var?
Var işte.
Tahminen.
Var işte.
Yani
üç yüz beş yüz var abi.
oğlum sen benden zenginsin. altmış sekiz lira cebimde param var. Konuşturma şimdi beni.
Doğrudur abi.
Bir yüz lira ateşle de git bari.
Yok abi.
Ulan sen var ya sen Harun. Seni tanımasam var ya tuzağına düşeceğim senin.
Estağfurullah abi.
Ulan çok tehlikeli bir adamsın Harun. Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Abdülkadir Ocak. Ee, dilerim iyisinizdir. Zor bir süreci geride bırakıyorum şu anda. Ee, sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Dünyanın her bölgesinde ve her noktasında, ülkemizin de belirli çeşitli noktalarında, özellikle de Taksim, Karadelik gibi olan bölgelerde sokakta kalan vatandaşlar var ve maalesef sürekli aktif olarak sokakta kalıyorlar. Önemli olan nokta onları kusurlarıyla güzelleştirip topluma kazandırmaktır. Tabii ki bu süreç içerisinde siyasi ve politik adımlar atılması gerekiyor. Suriyelilere, Afganistanlara, Pakistanlara, mültecilere ve göçmenlere yapılan yardımın onda biri sokakta kalan vatandaşlara yapılmıyor. Ve gerçekten de durum içler acısı arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince göstermeye çalışıyoruz. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın. Sokakta kalan insanlar birer canavar değiller. Eğer durumunuz müsaitse yemek alın, elbise alın, battaniye alın, gerekirse işe sokun. Sizleri seviyorum. Onlara yardım edin ki Cenab-ı Allah da sizlere yardımcı olsun diyorum. İyi ki varsınız. Kötü bir süreç geçiriyorum. O yüzden bana e, biraz süre tanıyın arkadaşlar. Projelerle, videolarla geleceğim tekrar. Tabii ki bu ara e, psikolojik olarak kendimi düzeltmem gereken noktalar da var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dediğim gibi sokakta kalan abilerimizi, ablalarımızı es geçmeyin. Bir çorba da alsanız bir umuttur yaşamak ama savaşarak.